Filiz'in Lezzet Sarayı YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok lezzetli bir mantar sote tarifim var. üç dört yemek kaşığı zeytinyağını tavaya alıyorum. Sıvı yağı da kullanabilirsiniz. Şöyle yağ biraz ısındıktan sonra üzerine mantarları ilave ediyorum. Mantarı kısık ateşte pişirmeyin arkadaşlar. Aksi halde suyunu bırakacak ve çok sulu olacaktır. Yüksek ateşte mantarları öncesinde bir kavurun. Şöyle bir iki tanesini doğrarken göstermek istedim. Şöyle iri iri doğramanızı tavsiye ediyorum. Daha sonra çok çabuk eriyor biliyorsunuz mantar. Eriyen bir sebzedir. Şöyle yüksek ateşte hemen mantarlarımı biraz kavuruyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben mantarların kabuklarını soyarak kullandım arkadaşlar. O üzerindeki sert kabukları doğramanıza hiç gerek yok. Soyarak yapmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi mantarlar biraz kararmaya başladı. Bu da mantarın cinsinden kaynaklanıyor. Daha önce yapmış olduğum mantarlarım gerçekten bembeyaz olmuştu. İlk defa başıma geldi arkadaşlar. Ee, soruyorlardı Filiz Hanım bizim mantarlarımız kararıyor, ne yapmamız gerekiyor diye. Ee, herhalde cinsinden arkadaşlar. Bir de tavsiyem, mantarı aldığınız gün yapın. Bir gün dahil beklese gerçekten e, mantar güzel olmuyor arkadaşlar. Bu da bir gerçek. Üzerine iki tane soğanı e, piyazlık şekilde doğradım. Bir tane küçük kapya biberi ekledim ve iki üç tane de yeşil biber ilave ediyorum içerisine. Ve bu bütün sebzelerle birlikte mantarı iyice kavuruyorum. Mutlaka kapağını kapatarak kavuralım ki buharında yumuşacık yumuşasın. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Şimdiden hepinizi çok ama çok teşekkür ederim desteklerinizden dolayı. Şöyle iki diş sarımsak ilave ediyorum. Sarımsak da mantar yemeğimizi çok lezzet katıyor arkadaşlar. Bir de ışığın çok etkisi var. Gün ışığı olmadığı için rengi de bu şekilde gözüküyor. Şöyle çok az salça ekledim. Ee, salça gerçekten yemeklere lezzet katan arkadaşlar. Şöyle tatlı kaşığın ucuyla salça ilave ediyorum ve salçayla birlikte kavuruyorum. Kısa sürede kavrulan bir yemek tarifi. Çok da sevilen bir yemek mantar sote.
Üzerine karabiber ilave ediyorum. Şöyle bir miktar tuz ekledim. Tuzu damak tadınıza göre eklemenizi öneriyorum. Tekrar karıştırıyorum ve artık zaten mantar ve sebzelerim iyice pişti. Dilerseniz içerisine et de ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Yemeğimin son hali bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yanına bir salata. Oh, daha ne olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.